Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Sublime Text uygulamasında kod düzenleme nasıl yapılır uygulamalı olarak göstereceğim. Bu işlemler için birden fazla yöntem var arkadaşlar. Birinci yöntem şu. Seçiliyken, satırlar seçiliyken Edit, Line, Reindent yazan yere tıklayarak, doğru telaffuz edemeyebilirim ama Reindent yazıyor. Tıklayarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer yöntem de bu işlemi buraya girmeye gerek kalmadan bu işleme bir kısa yol atamaktır. Bunun için de Preferences, Key Bindings yani Key Bindings yazan yere tıklıyoruz. Buraya bu kısa yolu giriyoruz. Videonun altına açıklama satırına bu satırı yazacağım. Buraya bu işlemi yapabileceğiniz kısa yolu tanımlıyoruz. Ben şu anda kontrol Alt F kısa yolunu tanımladım. Siz hangisini istiyorsanız siz de kendiniz belirleyebilirsiniz. İşlem yaptıktan sonra kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra kapatıyoruz. Şimdi eski haline getiriyorum. Bu işlemi yapmadan kontrol Alt F yapıyorum. Evet, işlemler başarıyla gerçekleşti. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.